Bedo demiş ki gel bir de benimle vs at maçı sun bakalım sesin titremeden sunabilecek misin? Hoş geldin Bedo.
Hoş buldum abicim.
Oo. Aha, bunlar nasıl oyuncu yeğenim ya? Oha. Player player akıyor maşallah. Biliyor ha. Baksana harbi çok enteresan oynamıyor mu ya? Beyler. Oha. Çıkmadan. Baksana daha çıkmadan sıkıyor. Oha, eğimi görüyor musun? Eğimi görüyor musun? Oo, eğime bak. Geldi. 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 Oha duvar. Oha düşmüyor falan. İnanılmaz res. 3 atıyor. 3 3 3. Ve eline sağlık Bedo. Harika bir oyuncusu. Beğen, paylaş ve takip et. Instagram, YouTube ve TikTok'tan hepinizi bekliyorum.